O halde stoma ile hidatotları karşılaştıralım. Bunlar hep sorularda karşınıza çıkacak. Epidermis kökenlidir. Aynı şekilde hidatot da epidermis kökenlidir. Stoma canlıdır. Hidatotlar canlıdır. Stoma fotosentez yapar ama hidatotlar yapamaz. Stomalar açılıp kapanır ama hidatotlarda böyle bir şey yok. Stomalar sadece su atar. Su buharı şeklinde su atar. Hidatotlar ise su ve mineral yani tuz atar. Stomalardan terleme gerçekleşir. Hidatotlardan ise damlama yani gutasyon gerçekleşir. Gerçekleşir diyeceğiz. Evet, gelelim tüyler. Epidermis hücrelerinin dışarıya doğru meydana getirdiği çıkıntılardır. Epidermis hücrelerinin dışarıya doğru meydana getirdiği çıkıntılardır. Tüyler, çeşitli görevleri vardır bunların. Örtü, savunma, salgı, emme ve tırmanma gibi farklı işlevleri yaparlar. Farklı işlevleri yaparlar. Kurak ortam bitkilerinde yapraktaki tüy sayısı daha fazladır.
Bir uyarı yapalım. Bunu da uyarı şeklinde yazalım arkadaşlar. Kurak ortam bitkilerinde yapraklarındaki tüy sayısı daha fazladır. Neden? Su kaybını engellemek için. Su kaybını engellemek için. Gelelim emergensler yani diken. Emergensler tüyler gibi aslında ama bir farkı var. Tüyler sadece epidermisten oluşuyor. Emergensler ise tüylerin yapısına sadece epidermis katılıyor ama emergenslerin yapısına epidermis hücrelerinin yanı sıra parankima, hatta iletim doku elemanları bile katılabiliyor. Arasındaki fark da budur. Tüylerden farkı. Tüyler sadece epidermisten oluşur. Emergensler ise epidermis yanı sıra yanı sıra e, parankima hatta iletim doku elemanları da bulunur. Hatta iletim doku elemanları da bulunur. Bu dikenler, mesela gülün dikenini düşünün. Bu bir emergenstir. Hayvanlardan korunmayı ve savunmayı sağlar. Hayvanlardan korunmayı ve savunmayı sağlar.
Evet. Ve gelelim arkadaşlar peridermis, mantar doku. Bu da bitkinin yaşlı kısımlarında bulunan yapıdır. Çok yıllık bitkilerde büyüme ve enine kalınlaşma devam ettikçe peridermis parçalanır parçalanır ve yerini artık epi, e, der, şey, peridermis dediğimiz mantar doku alır. O zaman bitkinin yaşlı kısımlarında bulunan örtü doku peridermis yani mantar dokudur. Çok yıllık bitkilerde büyüme ve enine kalınlaşma devam ettikçe epidermis parçalanır ve yerini peridermis alır. Epidermisin parçalanması sonucunda mantar kambiyumu tarafından oluşturulur. Değil mi? Bir sekonder meristemdi bu da. Mantar kambiyumu tarafından oluşturulur. Hücreleri ölüdür. Çeperlerinde süberin e, birikerek su kaybını önler. Birikerek bitkinin su kaybını önler. Çok yıllık bitkilerin kök ve gövdesinde bulunur. Yani yaşlı bitkilerin. Çok yıllık bitkilerin kök ve gövdesinde bulunur. Gövdesinde bulunur.
O halde uyarımızı da yapalım hemen. Yaprakta peridermis bulunmaz. Tek çenekli bitkilerde de yine peridermis bulunmaz. Evet. Şimdi mantar doku farklılaşarak lentiselleri oluşturur. Mantar doku farklılaşarak lentisel, lentisel yani kovucuk lentiseller oluşur. Şimdi bu lentisel peki ne işe yarıyor? E, mantar doku hücrelerinde yer yer meydana gelen yarıklar vardır. Bunlara lentisel denir. Lentiseller sürekli açıktır. Gaz alışverişini sağlar. Azıcık da olsa terlemeye yardımcıdır. E, odunsu yapıdaki gövdede ve kökte bulunur. Lentiseller gaz alışverişini gaz alışverişi sağlar ve az da olsa terlemeyi sağlar. Terlemeyi sağlar. Şimdi yine sorularda çok çıkacak olan arkadaşlar stoma ve lentisel karşılaştırmasıdır. Diğeri de kovucuk. Şimdi stomalar epidermisten oluşur. Epidermisten oluşur. Lentiseller ise peridermisten oluşur. Peridermisten oluşur. Stomalar canlıdır, lentisel cansızdır. Stoma fotosentez yapar, lentiseller yapamaz. Stomalar açılıp kapanabilir. Lentiseller her zaman açıktır. Stomalar gaz alışverişi ve terlemeyi sağlar.
ve terlemeyi sağlar. Lentiseller de gaz alışverişini ve çok az da olsa terlemeyi sağlar. Az da olsa terlemeyi sağlar. Yaprakta ve otsu gövdede bulunur. Lentiseller ise odunsu gövde ve kökte bulunur. Bulunur diyeceğiz. Bir de epidermis ile peridermisi karşılaştıralım. Protoderm kökenlidir. En başta anlatmıştık. Mantar kambiyumu oluşturur. Hücreleri canlıdır. Peridermisin ise ölüdür. Otsu ve odunsu tüm bitkilerde bulunur. Sadece odunsu bitkilerde bulunur. Kök, gövde, yaprakta bulunur. Kök ve gövdede bulunur. Bulunur diyeceğiz.
Evet, bu da epidermis ve peridermisin karşılaştırmasıdır arkadaşlar. Bitkiler e, metabolizma ürünlerini bitkiye zarar vermeyecek şekilde kimyasal dönüşüme uğratıp depolayan ve dışarı veren hücreler, hücre toplulukları, tüyler, cepler ve kanallar salgı elemanlarıdır. O zaman bu salgı hücreleri ne yapıyor? Ona bakalım arkadaşlar. Gelelim salgı hücreleri diyelim. Bunu e, özel bir doku olarak anlatılmıyor bu. Sadece salgı hücreleri diye geçiyor. Salgı hücreleri canlı, bol sitoplazmalı, büyük çekirdekli ve Golgi organeli bakımından zengindir. Neden? Çünkü salgı yapıyordu değil mi Golgi? Golgi organeli bakımından zengindir. Bitkinin metabolizma ürünlerini bitkiye zarar vermeyecek şekilde kimyasal dönüşüme uğratıp depolayan ve dışarı veren e, salgı elemanları vardır. Bunlar hücre toplulukları şeklinde, tüyler şeklindedir. Bitkinin metabolizma ürünlerini bitkiye zarar vermeyecek şekilde kimyasal dönüşüme uğratıp depolayan ve dışarı veren hücreler, hücre toplulukları, tüyler, cepler ve kanallar salgı elemanıdır.
Şimdi salgı maddelerinin bitkiye sağladığı yararlar var. Bunlar neler bakalım. bir. Böcekçil bitkiler yakaladıkları böcekleri sindirebilmek için enzimlerini dışarıya salgılıyor. Bu yine bir salgı maddesidir. Böcekçil bitkilerin yaprakları tarafından salgılanan sıvılar böcekleri sindirir. Başka bir örnek, selüloz ve odun özü gibi salgılar bitkiye desteklik sağlar. Selüloz ve odun özü gibi salgılar bitkiye desteklik sağlar. Reçine, tanen gibi salgılar mikroorganizmalardan korur. Reçine, tanen gibi salgılar mikroorganizmalardan korur. Isırgan otunun yakıcı salgıları korumayı sağlar. Korumayı sağlar.